Herkese merhaba arkadaşlar. Kutay'la biz kahvaltımızı yaptık. Yapalı da biraz oldu hatta. Şimdi çocukların odasının camını açmıştım. Bir yarım saat, bir saat önce kadar. Buraya havalandırdım. Yataklarını şimdi düzelteceğim. Yavaştan battaniyeler çıktı. Şu ince battaniyeler var ya, onu çıkardım. Çünkü pike yetmemeye başladı. Çocuklar üşüyoruz anne demişlerdi. Şok marketten almıştım ben bu battaniyeleri de. Gayet de güzel yani. Kaç kez yıkanmasına rağmen dokuları falan hiç değişmedi. Yumuşacık hala. Hatta bu kışta gelirse iki tane daha almayı düşünüyorum çocuklara. Bu mevsim geçişlerinde çok güzel oluyor. Yatak örtüsü gibi kullanabilirsiniz de. Derin sabahçı olduğu için Kutay uyanmasın diye yatağını düzeltemiyor okula gittiği zamanlar. Yoksa Derin sever yatak düzeltmeyi. Hatta kıyafetlerini bile sabah Kutay'ı uyandırmayayım diye geceden salona koyar. Salonda hazırlanır okula gideceği zaman. Kutay da özellikle sabah saatlerinde gerçekten en ufak sese uyanır. Geceleri de böyle hassastır sesleri. Her ikisi de öyledir ama Kutay özellikle <laughs> sabahları daha hassastır. Uyanmaya meyilli olduğu için. Dediğim gibi yatak örtüsü olarak bile bence çok güzel. Bunun bir de o zamanlar bordosu vardı. Bir de böyle ekru gibi mi desem, vizon gibi mi desem bir rengi daha vardı. Dediğim gibi bulabilirsem eğer ki ben alalı da birkaç sene oldu. İki şoktan almıştım hatta. Birinden bir griyi, <laughs> birinden bir griyi almıştım. İki tanesini bir yerden bulamamıştım. Kutay şimdi ne yapıyor? Ödev yapıyor. Genelde ödevlerini artık sabahları yapıyor arkadaşlar. Çünkü akşam okuldan bayağı bir geç geliyor ve hani yemek yedi, dinlendi. Yaşı gereği de oyun çocuğu arkadaşlar. Daha 6,5 yaşında oyun da oynamak istiyor. Ablayla vakit geçirmek istiyor. Yatma saatleri de 9, bilemediniz 9.30. Tabii ki vakit kısıtlı yani çocuğa kalıyor 2 saat eve geldikten sonra. O 2 saatte de zaten kaç saat ders yapıyor. Bir de gelip evde yapmak istemiyor. Kutay genel olarak sabah yapmayı tercih ediyor. Zaten vakitli de uyanıyoruz.
Anne.
Efendim bebeğim.
Şunu siler misin? Silemiyorum ben.
O silgi silmiyor mu acaba anneciğim güzel?
Ama bunları siliyor. Az önce bunu sildi.
Bunu silmedi mi? Dediğim gibi zaten çok vaktimiz oluyor. Vakitte uyandığımızdan ve okula da hani öğleden sonra gittiğinden dolayı çok rahat yetişiyor ödevleri. Büyüdü de ödev yapıyor yanımda Allah'ım.
Bazen tam yanı başında oturmamı istiyor. Hani beni izle anne diyor.
Anne biliyor musun okulda biz çıkarken bomba sesi gibi bir şey patladı sanki.
Efendim. Hı. Allah Allah.
Pat diye ses çıktı.
Oralarda bir taş ocağı vardı. Acaba oradan mı geldi ki dersin?
Ama
Bomba değildir de bir şeye bak şimdi güçlü bir şeyle vuruyorlar ya, öyle patlama sesi gibi geliyor. Hı, belki öyle bir şeydir. Bomba değildir oğlum o.
Ya da belki konfeti yapıyorlardı, böyle havai fişek atıyorlardı.
<laughs> Olabilir. Ay, arkadaşlar Kutay bana ne dedi? Şimdi size onu söyleyeyim. Anne dedi, hayvanlar satın alınır mı dedi. Hayvan satın alınır mı oğlum?
Yok be, hayal. Arada bazen alırlar ama. Mesela Selay hiç büyümeyen köpekler parayla satılıyormuş. Diğerlerini de dışarıda buluyorlar.
Peki sence en doğrusu hangisi anneciğim? Satın mı alınmalı, dışarıdan mı alınmalı?
Dışarıdan çünkü yemek sütler falan bulamıyor, sahip de bulamıyorlar.
Çok haklısın. Bence de. Ben de bir hayvan sahiplenecek olsam ben de sokaktan sahiplenmeyi tercih ederim. Ya da ne bileyim bir yakınımın bir kedisi yavrulamıştır, bir arkadaşımın vesaire tanıdığımın. Hani onun belki yavrularından alabilirim. Belki o şekilde olabilir. Hani çok da soranlar var. Senin çocukların özellikle derin kediye hayran biliyorsunuz. Sahiplenmeyi düşünüyor musun diyenler oluyor. Arkadaşlar yani bir canı sahiplenmek yani bir oyuncak alıyor musunuz gibi değil. Yani aynı ilgiyi, sevgiyi. Yani sizden o da onu bekleyecek. Ve ben hani şu an evde bir cana da hani yetemeyeceğimi düşünüyorum açıkçası. Alıp da sonradan başka bir yere tekrardan sahiplendirmeyi istemiyorum. Çünkü o hayvanda bir psikolojisi var. Yani ne zaman kendimden bu konuda emin olursam o zaman sahiplenmeyi istiyorum. Yani bu konu benim için, benim çocuklarım çok seviyor, alayım da oynasın gibi bir konu değil. Benim için gerçekten çok önemli bir konu. Belki ilerleyen zamanlarda sahiplenebilirim. Biraz zamanı olduğunu düşünüyorum. Oğlum masaj istiyormuş arkadaşlar.
Evet.
Sandalyede otur otur sırtı ağrıdı ha?
Evet çünkü ödev yapmıştım az önce.
Evet, gördünüz.
Evet o.
Gıdıklanıyor bir yandan da. <laughs>
<laughs> Anne tıklanıyorum. <laughs>
Oğlumla biraz oyun oynadık gerçekten. O beni gıdıkladı, ben onu gıdıkladım. O beni öptü, ben onu öptüm, kokladım. Derken bayağı vakit geçirdik. Gerçekten zaman o kadar hızlı akıp geçiyor ki bu anları hep değerlendirmek istiyorum. Çünkü zamanla çocuklar büyüdükçe Anne ben büyüdüm bunu yapmasan mı? Anne ben büyüdüm şöyle yapmasan mı diyorlar. O yüzden belli yaşlara kadar onlarla ne kadar vakit geçirirseniz o kadar iyi yani. Zaman su gibi, bir daha bugüne gelmeyecek, bir daha bu yaşa gelmeyecek. O yüzden her anın tadını çıkarmak çok önemli. Her yaşlarında, her anlarında. Makinem de boşalacak, beni bekliyor aslında. Önce makineyi boşaltayım. O ara fritözü patatesi koyayım. Çünkü bugün Kutay beslenmesine patates kızartması istedi. Ay bir anda nasıl lafı çevirdim işe, fark ettiniz mi? <laughs> Vallahi bazen kafamda o kadar çok şey düşünüyorum ki bir şeyi söylerken başka şeye geçiyorum. Bu ben de böyle kendi kendime düşündüğüm zamanlarda da olur. <laughs> Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Gıdıklıyorum, Nana gülüyor. Ne eğlendik değil mi anneciğim?
Evet. Video çekseydin de görselerdi.
Evet, çekmedim o anda.
Neyse o zaman bir dahakine çekeriz, biliyor musun?
Olur. Oğlumun beslenmesini hazırladım. Bugün patates kızartması, üzüm koydum ve süt. Önünü kapatayım dursun mu?
Kapat.
Ben indirebilirim çantanı servise istersen.
Hı hı.
Tamam hadi. Teşekkür ettik. Şöyle. Derin geldi. Kızımın canı da sucuklu kaşarlı tost istiyormuş. Yapar mısın anne dedi. Tabii ki yaparım dedim. Karpuz varsa karpuz da koyar mısın dedi. Tabii ki var, koyarım annem dedim. Şimdi ona bir şeyler hazırlıyorum. Yavaştan da tavuk koyacağım. Tavuk haşlansın. Tavuk suyuna Derin çok seviyor. Derin çorbası biliyorsunuz. Garnitürlü ya da patatesli, havuçlu, tavuklu, şehriyeli falan. O şekilde suyuna çorba yapacağım. Tavuğuyla pilav yapacağım. Bir de taze fasulyeyi pişireceğim bugün. Bugün aklımda bunlar var yani. Ama önce kızımı bir doyurayım. Kızımın tostunu ve karpuzu hazırladım. Tam doğrayacaktım ki anne ben ısırarak yemek istiyorum deyince bu şekilde koydum. Biraz karpuz da Kutay'a vermiştim okula gitmeden önce yesin diye. Karpuzun sonunu da yediler yani. Migros'un bu mini karpuzundan da bu arada. Tatlı da. Boyut olarak da bizim için ideal yani. Hani böyle günlerce kalmıyor dolapta. Çok büyük olunca biz bitiremiyoruz çünkü. Neyse o zaman çocuğuma afiyet olsun. Kızım tatlı yapmak istiyormuş. Tavuk da haşlandı. Onu da kenara alacağım. Kızımın tatlı işi bittikten sonra da yemeklerimi yapmaya başlarım. Puding döküyor. Anladığınız üzere ne tatlısı yapıyor?
Bisküvili pasta.
Evet, bisküvili pasta yapıyor. Elini sevdiğim. Şöyle Çengelköy salatalık almıştım. Yumuşak da değil. Turşu kurmayı düşünüyorum bununla. Biraz da şöyle biberim var. Bilmiyorum karışık mı kurarım, sade biber, sadece salatalık olarak mı kurarım bilmiyorum. Turşu kurmaya karar verdim yani son anda. Artık yemeği de turşuları yaptıktan sonra yaparım.
Rengini aldı.
Efendim bebeğim?
Rengini aldı.
Evet annem.
Kızımın elinden bisküvili pasta da hazır. Şimdi ne yapacaksın annem bunu?
Biraz ılıdıktan sonra buzdolabına koyacağım.
Eline sağlık bebeğim. Turşularımı hazırladım gördüğünüz üzere. Bu ikisinden birini artık kayınvalideme ve annemgile olarak yaptım. Aynı boyda yoktu aslında. İkisine de büyük yapacaktım ama bir tanesi doluymuş büyük olanın. O yüzden bu ikisine yaptım. Şunları da kendimize yaptım. Şöyle sadece salatalık, birazcık biber kalmıştı diğer turşuları yaptıktan sonra. Şöyle küçük bir kavanoza kurdum. Onu da bir tane de böyle yine bize karışık salatalık, biber, lahana bu şekilde kurdum. Yemek yapmaya başlamadan önce de aslında size söylemek istediğim bir şey vardı. O şimdi aklıma geldi. Onu bir söyleyeyim aklımdayken. Instagram hesabım biliyorsunuz kapatıldı. Ben de yeni bir hesap açtım. Maalesef diğeri açılmadı. Birçok mail gönderdik. Birileriyle görüştük. Şuradan bir şey yollayınca oluyormuş vesaire dendi. Onu da gönderdik. O da olmadı. Benim şanssızlığım herhalde. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer yeni hesabımın linkini aşağıya bırakırım. Buradan da söylüyorum. Tuğbanın Günlüğü 88 olarak aratabilirsiniz, bulabilirsiniz. Mümkün olduğunca inşallah aktif kullanmaya çalışırım. Zaten pek aktif kullanmadığım için de aslında bir türlü hesabı alıp da videoların içerisinde söylemeyi unutuyorum. Bazı takipçiler takip etmeye bile başlamış. Çünkü hani yeni bir hesap açtın mı Tuğba dediğinde evet açtım, beni bu kullanıcı adıyla bulabilirsin diye cevap verdim ve o yorumu okuyup da beni takip alanlar da vardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Orada da yalnız bırakmadığınız, bana orada da destek olduğunuz için. Beni oradan da takip etmeniz güzel olur. En azından hani böyle soru cevap yapacağımız zaman falan oraları aktif kullanırız. Eşimi ikna edebilirsem, eşimle bir soru cevap videosu çekmek istiyorum. Mesela onların sorusunu yine Instagram'dan falan paylaşırız. Ne bileyim arada böyle videomun linkini falan paylaşırım. Yine böyle günlük güncel şeyler paylaşmaya çalışırım elimden geldiğince. Eğer dediğim gibi beni takip etmek isterseniz Tuğbanın Günlüğü 88'den takip edebilirsiniz. Tavuğu haşladım. İçinden tavuklarını alacağım. Suyuna çorba yapacağım. Tavuğuna da pilav yapacağım. Burada da taze fasulyem var. Tencerenin dibine sıvı yağ koydum. Sonra ortadan dildiğim fasulyeleri üzerine koydum. Sonra bir soğanı da böyle ay şeklinde doğradım. Birkaç parça da tereyağı koydum. Kapağı kapalı birazcık pişireceğim. Sonra küp küp doğradığım patatesleri de ekleyeceğim. Yemeklerimi hazırladım. Son anda salça da ekledim. Patates eklemeden biraz da öyle kavurdum. Burada arpa şehriyeli tavuklu pilavım var. Ve burada da garnitürlü tavuklu şehriye çorbam var. Tavuk suyundan yaptım şu şekilde.
Tavuğu haşlarken de içerisine tuz ve sarımsak eklemiştim zaten. Arpa şehriye pilavıyla arpa şehriye çorbası öyle denk geldi. Ama dediğim gibi hani biz böyle şeylere pek takılmıyoruz. Yani aynı da olabilir. Sorun değil yani bizim için. Bol salçayı da seviyoruz. Belki söyleyenler olursa diye. Ocağım da battı. <laughs> Yemekten sonra artık ocağı da temizleyeceğiz. Bugünün menüsü böyle. Yanına bir de bunların cacık yapacağım. Allah bereket versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Biz yemeğimizi yedik. Bugün hatta böyle sofra başı sohbetini biraz fazla yapmış olabiliriz. Çocuklar okulda olan anılarını falan arkadaşlarıyla sohbetlerinden, diyaloglardan bir şeyler anlattı. Böyle vakit geçirdik. Çay suyu koydum o ara ben. Biliyorsunuz kızım bisküvili pasta yapmıştı. Şimdi çay eşliğinde onu yiyeceğiz. Sonra okuma saati yapacağız. Bugün biraz erken yapacağız. Kutay'ın öğretmeni okulun ilk haftası alışma sürecinden sonraki hafta yani hikaye kitabı vermişti çocuklara hediye olarak ve Kutay o hikayenin konusu hoşuna gittiği için babasının okumasını istiyor. O yüzden Emrah ona o hikayeyi okuyacak. Biz de kızımla beraber kitap okuyacağız. Ben de yeni bir kitaba başladım. Bir saniye getireyim. Şu kitabı okuyorum. Danielle Lori'nin En Tatlı Kaçış kitabı. Bu 3 kitaplık bir seriden oluşuyor. 2 tane daha var. Hoşuma giderse diğer ikisini de alır okurum. Çünkü çoktur benim böyle <laughs> seri halde olan kitapları okuyup bitirmem. Ya da bir yazarın kalemini beğendimse o yazarın birçok kitabını almışımdır. Seri halde olmasa bile okumuşumdur. Şu ara çok şükür tekrardan çocukların okuma saati dışında da kendim kitap okumaya yavaştan alıştırdım. Ya hep söylüyorum ya size, bu kitap okuma alışkanlığı bazen bir geliyor. Sürekli kitap okuyasım geliyor. Akşam olsa da diyorum okusam ne oldu, ya da gün içinde kendime zaman ayırıyorum. Okuyayım diyorum, birkaç sayfada okuyayım. Ama bazen oluyor ki ya neyse dizi izleyeyim, şöyle yapayım deyip kitap okumaya ara verebiliyorum. Değişiyor bu dönem dönem ama çok şükür şu ara kitap okuyorum ama kendime bu sürekli kitap okuma alışkanlığını edinmesem de o kitap okuma saatimiz oluyor yani. Çocuklara çok iyi geliyor. En azından ben de okumuş oluyorum bir şeyler. Hiç okumadığım zamanlarda da en azından yani. Neyse, evet, ben artık videomu burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.